İki arkadaş, iki kardeş. Gel bismillah.
Aa, maşallah, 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 maşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Tamam muhtarım.
Tamam muhtarım. Sen hoş geldin, safa geldin Karahan.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Hayırlı uğurlu olsun.
O biraz aksın değil mi?
Eyvallah.
Allah Allah kurban senin muhtarım.
Ya sağ ol, teşekkür
Muhtarım hayırlı olsun.
Sağ ol, eline sağlık, koluna sağlık.
ederim Bedir abi. Allah razı olsun. Hayat bu. Hayat bu Bedir abi, hayat bu. Hayat beni getir. Ya ben kemer ya şey su dolacak, çabuk.
Abi ya ola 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 geç geç geç.
Çabuk altını. Hayat bu Bedir Bey, hayat bu.
Buradan buradan abi ayağına gidelim.
Ya köyümüze hayırlı olsun Bedir abi. Bu suya emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Abi su kim aziz olur? Kim aziz olur?
Vay verene kurban. Kerem buraya. Hay maşallah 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 maşallah. Ya budur ha.
Hayat budur hayat.
Maşallah subhanallah maşallah maşallah.
Ama bu sudan su için de şansım açılsın.
Aa, ay ay ay. Çek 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 çek. Ya eser budur eser.
Hey!
Ya boş ver sen muhtarı kordele. Al kordeleyi sen gel dede. Ya Kerem. Al burayı da muhtarım dur.
Yan mı?
Allah Allah bunlara zeval vermesin. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Yöremize de tavsiye ederim bunları.
Gelene kadar ha.
Yani
Yani
Ver onu da yapalım. Ne dedim?
E orada devre.
Ha gel.
Merhaba. Kolay gelsin arkadaşlar.
Aleykümselam muhtarım.
Selam kardeşimi bir ziyaret edin, buna bir hayırlı olsun diyeyim. Selamünaleyküm, hayırlı uğurlu olsun. Bedri abi sen de hoş gelirsin.
Hoş bulduk, hoş bulduk Teoman Bey.
Bu, bu kardeşime bir hayırlı olsuna geldim.
Muhtarım sen hoş geldin sağ ol.
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın.
Allah hayırlı etsin kardeşim.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Köyünü, köyün, köyüne, milletine hayırlı uğurlu olsun.
Ayaklarına sağlık. Allah razı olsun muhtarım.
Vatana, millete iyi çalıştın.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah muhtarlarımı kötü gözden korusun.
Karahan'ı da sen, Karahan'ı da senin şeyini bilmesi lazım, kadrini bilmesi lazım.
İnşallah bilerler. İnşallah, inşallah bilerler muhtarım.
Biler, bilerler.
Sağ ol, ayaklarına sağlık.
Allah hayırlı uğurlu olsun. İyi bir tesisat, güzel bir yer. Çek arkadaşlar da sen.
Evet, Teoman Gelekçi, e, Akyaka Küçük Aküzüm muhtarı.
Küçük ya.
Muhtarım da çalışkan muhtarımız. Karahan muhtarımız bugün hayırlı olsun gelmiş.
Muhtarım benden kopya aldı benden sonra. Buna devrettim ben o işleri.
He. <laughs>
Sağ olun, ağzınıza dilinize sağlık.
Sağ ol arkadaşım, sağ ol.
Ayaklarınıza sağlık.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Bugün son işlemlerde değil mi muhtarım?
Sağ ol. Evet, bugün son Allah'ın izniyle şimdi e, suyu bağlayacağız.
Güneş panellerini de kurdunuz.
Evet, güneş panellerinin panosunu falan yapıyorlar. Allah'ın izniyle bugün suyumuzu vereceğiz.
Bugün depoya, depodan da köye.
Evet, köy evet.
İnşallah, inşallah.
Yani akşam sular her evde akacak.
Allah'ın izniyle vereceğiz. Daha bundan sonra yedi yirmi dört saat akacak da yine de eğer bu suda yetmese Karahan çayını da bağlasak demek ki boştur.
Ama iyi su çıktı.
Arkadaşıma da yakışıyor ama ha kardeşime.
Maşallah,
Sağ olasın
Biz
maşallah.
muhtarım. Allah razı olsun.
arkadaş değil, aynı zamanda kardeşiz biz.
Sağ ol, sağ ol. Şerefli ol muhtarım. Buraya kadar geldin. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, ben de sana teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık.
Sağ ol canım.
Teşekkür ederim muhtarım.
Allah razı olsun.
Aleykümselam Sof abi, sen hoş geldin, safa geldin abim.
Selamünaleyküm, kolay gelsin, hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederim Sayın Muhtarım.
Çok teşekkür ederim abi.
Allah razı olsun.
Ayaklarına sağlık.
Kolay gelsin.
Vallahi biz de elimizden geleni köyümüze yapıyoruz Sof abi, sağ olasın.
Tebrik ederim. Seni tebrik ederim. Ekibini tebrik ederim.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Vatana, millete, köyümüze, size.
Allah razı olsun. Allah hayır yapanların da Allah hayırlarını kabul etsin.
Çok sağ ol. Cümle amin amin. Hadi kolay gelsin, hayırlı günler.
Çok sağ olasın.
Sağ olun, hayırlı günler.
Ayaklarına sağlık Sof abi.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Gidelim dayı. Haydi gidelim. Muhtarım hadi Allah hayırlı etsin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Bedri abi merhaba. Hoş safa geldin abi.
Merhaba, merhaba. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Vallahi Bedir abi işte gördüğün gibi yaz kış demeden bu işi sonunda başardık. Allah hepsinden razı olsun. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Su önemli bir hizmet muhtarım.
Tabii tabii su çok önemli. Zaten su olmasa hayat olmuyor. Yani en önemli işimiz suydu. Onu da başardık Allah'ın izniyle. Çok dualar aldık Bedir abi.
Maşallah, maşallah.
Allah'ın izniyle bunu da başardık sonunda.
Muhtarım sen boş durmazsın şimdi. Bakalım ne sürprizlerle karşılaşacağız.
Vallahi onlar da Beklersin görürsün Bedir abi.
Evet.
İnşallah daha güzel hizmetler gelecek yani.
İnşallah inşallah.
Allah'ın izniyle.
Muhtarımın çalışmalarını nasıl buluyorsun?
İyidir arkadaş.
Yok hele yok.
Ya, ya benim ben biliyorsun kolay kolay her adamla arkadaş olmam yani.
Hele suyu deneyecek ondan sonra.
Ben
Yok yok sen git hele su denemeden kovma.
iyi çalıştığı için ben de bunun arkadaşıyım.
Su deneyecek.
Bizde sıkıntı olmaz. Biz çalışkan adamız abi. Biz vatana, millete hizmet aşkıyık bizde.
Sizin köyde ne var ne yok muhtarım?
Bizim köyde de iyi vallahi.
Köprü, köprüde bir sorun yok.
Köprüm, köprüm iyidir vallahi. Güzel. Devam ediyor vatandaş gelip kesip gelir gelirler yani arabada. Sıkıntı yok çok şükür.
İyi Allah'a şükür.
Bu sene muhtarımın aşkı beni öldürdü de.
<laughs>
Hizmet aşkına çalışan yorulmaz Bedir abi.
Hizmet aşkı hiçbir zaman yorulmaz.
Hakikaten öyle yani. Yeter ki bu işe gönül koy. Gönül koydun mu her şey oluyor yani.
Maşallah diyelim. Allah nazarından saklasın.
Allah razı olsun.
Bize kaldı dört sene.
Ben
Dört
Allah razı olsun.
zaten Bedir abi zaten bana söylediler hep.
sene sonra Allah yardım etsin.
Dediler ki muhtarım sen çok çalışırsan ama sana nazar değecek.
İnşallah, inşallah.
Hakikaten de bana nazar değdi.
Şimdi muhtarım senin yerini mi aldı?
İnşallah değişir.
Arkadaşıma devrettim daha çünkü ben biraz... <laughs>
Muhtarım bitirdi daha on beş yıllık muhtardır. Adamın eksiği kalmadı ama bir yol eksiği var. İnşallah onu da
Abi işte bir yolumuz inşallah, sadece bir yolum kaldı. Bir onda yaptım mı ondan sonra artık daha bırakıyorum.
Evet. Muhtarım sen artık Teoman muhtarıma da yardımcı olursun.
inşallah tabii ki olacağız, olacağız, tabii olacağız. Tamam, muhtarımız değerlidir Bedir abi.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Allah çalışan, hizmet eden herkesten razı olsun.
Amin, amin, amin.
Amin amin.
Bedir Bey, size de çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiğiniz için ayağınıza sağlık. Ee, öncelikle Mehmet Bey bu kadar bir aya yakın bu köyde çalışma yaptı. Çok teşekkür ederim. Kar, yağış demeden suyumuzu çıkardı. Eline koluna sağlık. Kendisine çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim muhtarım. Ee, yaklaşık bir ay e, boyunca biz burada hizmet ettik. Ee, çok şükür bu e, çalışmanın sonucunu aldık şu an. Güneş panellerini kuruyoruz şu an. Son aşamaya geldik. E, nasip olursa suyumuzu depoya vereceğiz Bedir Bey.
İnşallah.
E, muhtarımın emeği çok geçti. Sağ olsun, teşekkür ediyoruz ona. E, bize çok yardımcı oldu. E, iki yüz yirmi metre e, yani saniyede e, sekiz litreye yakın bir su aldık şu an.
Derinlik.
sekiz litre. E, doksanlık boruyla e, depoya veriyoruz şu an. Vereceğiz nasip olursa. E, hayırlı uğurlu olsun Karahan Köyü'ne.
Amin, amin.
Muhtarımın emeği çok geçti bu işte. Bize çok yardımcı oldu.
Herkesin emeği geçenden Allah razı olsun.
Emeği geçenler e, bütün köylüden Allah razı olsun.
Evet, gelip gidenden,
Amin.
E, hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
ayak buraya basandan.
Amin.
Ha sen oradan kesme, bu yanı içe. Kes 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 oradan kes. Depoyu beş dakika içerisinde depoyu doldurdu ha.
Bir şey değil.
Ha.
Yok sen ha onu sen.
Hemen altta kaldım ama. Hemen gözlemişsin de. Sonra bakın geldim.
Kaç tane bu da bana var lan?